Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere başkentimiz Ankara'dan sesleniyoruz ve Çankaya bölgesinin emlak sektöründeki tecrübeli ve iddialı Şenol Özer'le birlikteyiz. Sizleri Şenol Bey'le tanıştırmak istiyorum.
Öncelikle hoş geldiniz e, ofisime. E, küçüklükten bir merakım vardı inşaat gayrimenkul sektörüne. Bunu da e, gerçekleştirmek için e, kolları sıvadım tabii. Yaklaşık on beş yıldır bu sektörün içerisindeyim. E, şu an e, Emlakoloji adında kendi ofisimi işletmekteyim. Emlakoloji e, firması e, tarafından kurulmuş marka sahibi bir e, ofis. E, ismini de e, emlak e, zaten ana e, faaliyet konumuz emlak. Sonu, sondaki oloji kelimesi de e, işime bilim dalı gözüyle baktığım için akademide başarıyı e, temsil eden ve e, tanımlayan bir e, kelime olduğu için bunu emlakoloji olarak birleştirip ofisimin ismini e, koymuş bulunmaktayım. Bölgemizdeki talebi e, değerlendirecek olursak tekrar yurt dışındaki e, gurbetçilerimizin de buraya yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum. E, bölge gelişmekte olan bölge her zaman prim yapar ve e, kaybetmeyecek bir yatırımdır. Onları e, buraya yatırım yapmaya davet ediyorum.
İzleyicilerimizin sizlere daha rahat ulaşabilmeleri için sosyal medya hesabınız var mı?
Sosyal medya hesabım var. E, Instagram'da, e, Facebook'ta takip edebilirler. Emlakoloji olarak. E, herkesi e, emlak konusunda yatırıma davet ediyorum. Emlak kaybetmeyen her zaman geçerli bir yatırımdır. Kendilerinin e, düzgün bir e, bir ofis seçerek kendilerine yatırımlarını bu şekilde değerlendirmelerini tavsiye ediyorum.